Merhaba arkadaşlar, bugün de videomuzda Black Shark dört serisinin batarya değişimini yapacağız. Önceki videolarımızda Black Shark üç, iki serisinin videosunu paylaşmıştık. Bugün de dört serisinin batarya değişiminin nasıl yapıldığını detaylı olarak videomuzda göstereceğiz. Evet, güzel bir cihaz Black Shark dört gerçekten şu anda e, çok önerilen ve tavsiye edilen bir ürün. Oyuncu telefonların sıklıkla kullandığı telefon. Fiyatı da uygun. Black Shark dört pili. Tufan İLETİŞİM olarak Türkiye'nin bütün bölgelerine bu arada hizmet sağlamaktayız. Ücretsiz kargo ile ürünlerinizi çok kolay bir şekilde bize gönderim sağlayabilirsiniz. İstanbul içinde oturanlar ise metro, metrobüs Marmara ile geldikleri takdirde bir saatte batarya değişimi yapıp teslim ediyoruz. Ürünle ilgili sorularınız varsa da bakın ekranımızın sol tarafında iletişim bilgilerimiz açık. Buradan yazabilirsiniz sürekli. Veya videonun altına sorularınızı ilettiğiniz zaman en kısa sürede sizlere dönüş sağlanacaktır. Arka kapağını açmak için ısı uyguluyor şu anda. elli altmış derece bir ısı, uygu, ısı yeterlidir.
Biraz değil. Biraz para biriktirmem lazım. İki, iki ay falan kalır garanti ama ülkenin çıkışa doğru çıkabilirsin. Anladın mı?
Şu anda arka kapağını söküyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Dikkatli bir şekilde yapmakta fayda var. Herhangi bir hasar oluşturmadan arka kapağını söküyoruz şu anda. Bir pene yardımıyla, ince bir pene yardımıyla. Evet, arka kapağımızı söktük arkadaşlar. Black Shark dört serisinin batarya değişimini şu anda yapıyoruz. Black Shark üç serisinde çift batarya. Bunda tek batarya ama ikisi bir, bir olarak sanki yapıştırmışlar. Güzel bir cihaz.
Batarya kapasitemiz dört bin beş yüz normal şartlarda, biz beş bin yüzü takıyoruz şu anda. O değil. Biliyorsunuz onun için tamamlarız. yüz yirmi watt şarj destek destekliyor arkadaşlar bataryalarımız. Taktığımız batarya aynı şekilde herhangi bir şarj değişikliği olmadan kullanım sağlayabilirsiniz. Evet, telefonumuzun arka kapağını şu anda koruma, bu anakart koruma kapağını söküyoruz. Vidalarımızı tek tek söküyoruz arkadaşlar. Bunu çekeyim değil mi?
Hı.
Ekran fleksi ve batarya flexlerini söküyoruz şu anda.
Bu kalsın ama.
Hı?
Bu kalsın.
Tamam. Evet, bataryamız arkadaşlar şişmiş çünkü bu batarya daha önceden hasar alan bir batarya, az gidiyor büyük ihtimalle. Black Shark dört batarya değişimi şu anda videomuzda yapıyoruz.
Bataryamızın, evet arkadaşlar, şu anda Black Shark'larda bu batarya devrelerinin olduğu yere soğutucu macun kullanıldığı için aynı şekilde biz de bunu uyguluyoruz. Soğutucu macunla beraber şu anda aynı şekilde bataryamızı takıyoruz arkadaşlar. Black Shark dört batarya değişimi yapıyoruz. Her model, her marka cep telefonu, ekranı olsun, bataryası olsun, anakart onarımı olsun, ön cam değişimi, kamera değişimi, arka kapak değişimi ve benzeri bütün işlemleri en kısa sürede yapıp teslim ediyoruz arkadaşlar. Türkiye'nin bütün bölgelerine de hizmet sağlamaktayız. Şu anda ek batarya konektörünü taktık. Gördüğünüz gibi işlemlerimiz devam ediyor. Alo efendim. Sağ olun, teşekkür ederim. İyi çok şükür, seni sorması nasıl? Bak getir bakalım. Getir, ismini söylesin gelsin. Getirsin bakalım. Evet arkadaşlar, işlemlerimiz devam ediyor şu anda. Black Shark dört batarya değişimi şu anda yaptık. Evet, olduğu gibi bataryamızı değiştirdik arkadaşlar. Black Shark dört anakart koruma kapağını şu anda takarak sonuçlandırmaya çalışıyoruz. Hangisi o bakayım?
Bu. Fatih. Fatih tamam.
Ömer Usta bu oluyor mu?
Olur.
Oldu mu?
Ama şeyde.
Söyle.
İbo.
Ayşe.
Evet, şu anda kapağını tekrardan takıyoruz arkadaşlar. Black Shark dört serisinin batarya değişimini yaptık videomuzda. Diğer bütün model, bütün marka cep telefonlarının bataryası olsun, ön camı, anakart onarımı ve benzeri bütün işlemleri en sağlıklı şekilde ve yaptığımız bütün işlemlere servisimizce altı ay garanti, altı ay ve bir sene garanti vermekteyiz. Evet, Black Shark dört arka kapağını takarak işlemlerimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Değişen bataryaları ilk gün on saat şarj etmenizi tavsiye ederim.